Bir tüccar cebinde bulunan X TL'nin bir kısmıyla patates, kalan kısmıyla soğan alıyor. Tüccar aldığı soğanları %20 kar ederek Y TL'ye, patatesleri %25 kar ederek Z TL'ye satıyor. Buna göre X, Y, Z arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gene kolay işlem yapalım diye patateslere 100P diyorum. Soğanlara da 100S diyelim. Ve şunu biliyoruz. 100P artı 100S X lira. Aldığı soğanları %20 kar ederek Y TL'ye satıyormuş. 100S'nin %20 fazlası 120S. Bu Y'ye eşit. 100P'nin %25 fazlası 125P. Bu da Z'ye eşitmiş. Şimdi burada S'yi ve P'yi yalnız bırakalım. Buradan S'yi yalnız bırakırsam Y bölü 120. Buradan P'yi yalnız bırakırsam Z bölü 125. İşte bu P'yi ve S'yi ilk yazdığım denklemde yerine yazacağım. S'yi burada yerine yazacağız. P'yi burada yerine yazacağız. Yazalım. 100 çarpı P'yi yazıyorum. Z çarpı 125 artı 100 çarpı S'yi yerine yazıyorum. Y bölü 120. Eşit olmalı X'e. 25'e böldüm 4, 25'e böldüm 5, 20'ye böldüm 5, 20'ye böldüm 6. Şöyle bir denklem elde ettik aslında. 4z bölü 5 artı 5y bölü 6 eşittir x. Payda eşitleyelim. Bunu 6 ile bunu 5 ile. Burası ne olur? 24z artı 25y bölü 30 eşittir x. Son olarak da içler dışlar çarpımı yaparsak 24z artı 25y eşittir 30x. Cevabımız Edirne.